Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle büstiyer üzerine iki tane kalıp çıkartacağız. İşte büstiyer nedir vesaire bunları konuşacağız. Ee, iki tane elimde model var ama bu iki modeli de bana takipçim atmamış. Ee, şöyle bunu ilk önce bir açıklığa kavuşturalım. Şimdi benim kanalımdaki bütün modelleri siz belirliyorsunuz. Yani takipçilerim belirliyor. Instagram üzerinden pazar günleri paylaştığım, hikayemde paylaştığım soru kutusuna işte siz kalıbını istediğiniz modelleri bana atıyorsunuz. Oradan birlikte değerlendiriyoruz ve e, kabul edilen modelleri ben sırayla sizlerle tek tek paylaşıyorum. Yani dolayısıyla kanalımda gördüğünüz hiçbir modeli ben kendim istediğim için değil, siz istediğiniz için kalıbını çıkardım, çizimini yaptım ve sizlere anlattım, paylaştım. E, bu da aynı şekilde ama bu takipçim bana sadece ben büstiyer modeli çalışmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum, yardımcı olur musunuz şeklinde bir e, mesaj atmış bana. Ben de tamam dedim, yaparız. Google'a geçtim, büstiyer yazdım, görsellere baktım. E, önüme en çok bu ikisi çıktı. Bir bu e, günlük olarak kullanılabilecek e, yarım atlet modeli gibi böyle derin yakalı üçgen e, şeklinde olan bu model ve bu daha şık e, yerlerde kullanılabilecek strapless model. Şimdi ikisinin de kalıbını ayrı ayrı anlatacağım ve buradaki bu e, kabı da anlatmış olacağım size. Bu e, ben göğüs kabı diyorum. Bunun adını sürekli unutuyorum. O yüzden <laughs> göğüs kabının da size yapılışını daha önce anlatmıştım. Şimdi burada daha da ayrıntılı anlatacağım. Bakın burada çıkardım onu. Size birebir göstereceğim şimdi. Neyse önce ilk e, üsttekini yapalım. Şimdi geldim kalıbımı şöyle bir kumaş katına yerleştirdim. Çünkü bakın bu da bu da kumaş katında, yani simetrik modeller, asimetrik modeller olmadığı için kumaş katında çalışabiliriz. Geldim. Yakamın ne kadar derin olmasını istiyorsam o kadar bir işaret aldım. Şimdi bu yakamız normalde bizim sıfır yaka. Yani kendi üzerinizden tam yakanızın başlangıcının olduğu yerden itibaren aşağıya doğru tam ortadan kendi üzerinizden. Eğer kendiniz için yapacaksınız, yani her kim için yapacaksanız ne kadar derin bir yaka istiyorsunuz o kadar aşağıya iniyorsunuz. Sonra buradan ölçümüzü alıyoruz. Gelip bunu kalıp üzerinde e, işaretliyoruz. Atıyorum bu mesela diyelim ki yirmi yirmi beş santim kadar burada bir e, derinlik var. Ben geldim yirmi beş otuz santimden İşaretimi buraya aldım ve yukarıya doğru bunu oval ve çapraz şekilde uzattım. Sonra bu üçgenin nerede olmasını istiyorsak, yani bunu birazcık daha geride de yapabiliriz, birazcık daha içte de yapabiliriz. Ben buna göre, yani kendi çizdiğim e, modele göre hareket ettiğim için burada nasıl yaptıysam burada da geldim aynı şekilde yaptım. Sonra bunu kol altına doğru yine üçgenliğini bozmadan bu şekilde e, yerleştirdim. İsterseniz bu arada bunu yine kol altından bir iki santim düşüp burayla da e, sıfırlayabilirsiniz. Yani tam kol altına göre değil de kalıptaki bir iki santim daha altına doğru da yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Daha sonrasında e, beden boyunun ne kadar olmasını istiyorum. Ben burada belin en ince yerinden birkaç santim daha altında bitecek şekilde ayarladım. Siz isterseniz sütyen gibi birazcık daha e, yukarıda yapabilirsiniz. İsterseniz birazcık daha aşağıda yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Yani ister tam göbek deliğinin üzerinden geçebilir, isterseniz de böyle e, sütyenden birazcık daha uzun gibi de yapabilirsiniz. İsterseniz de bu tam belin en ince kısmından hiza alıp da yapabilirsiniz. Size kalmış. E, askısını da ister sonradan takın, isterseniz de buraya çizelim. Bir dakika netlesin. Tamam. Askısını da burayı birazcık daha şöyle geniş alıp yukarıya doğru uzatıp bunu direkt takma askı değil, direkt bedenden çıkan askı olarak da yapabilirsiniz. Tabii bu şekilde yaparsanız birazcık daha kalın olur. Etrafında zaten bunun sonra bir elle temizleyeceksiniz ve model bitmiş olacak. E, alttaki modeli yapmak için de yine geliyoruz. Tam göğsümüzün arasını, e, iki göğsümüzün ortasının ortasını, yani göğüs yüksekliğimiz çapının, yani şu göğsümüzü olarak, göğsümüz olarak kalıpta işaretlediğimiz yerin tam orta kısmını işaretliyoruz bu şekilde. Daha sonrasında bu alt kısmını, yani bu alttan saracak olan kısmı bu şekilde tam o yuvarlağın etrafından çiziyoruz ve kol altından bir iki santim aşağıya inip bunu bu şekilde yine bu taraftan da tam bu yuvarlağın ortasından işaret aldık ya, hani iki taraftan da yine buradan bu e, alttaki yarım e, yuvarlak hattı çizdik. Sonra kol altından bir iki santim aşağıya düştük ve bunu tam bu yuvarlağın ortasından işaret aldığımız yerden çapraz şekilde kol altıyla birleştirdik.
Ee, ben burada balenli bir model çizdim. Ama siz isterseniz balenli yapmayabilirsiniz. Normal bunu düz yapıp bu parçaları hiç ayırmadan dümdüz bir şekilde yapabilirsiniz. Ya da e, yine dümdüz bir şekilde bunu kesip hiç aralarını bu şekilde e, yani benim şurada yaptığım gibi bunun kopyasını alıp aralarını bu şekilde balen, balen koyacağım yerleri açtım. Hiç bu şekilde yapmayıp direkt dümdüz yapıp sadece üzerine şöyle süs olsun diye yani balenleri bu şekilde takabilirsiniz. Şimdi geldik en önemli kısma. Yani kaba. Bir dakika. İnşallah yırtmadan çıkartabilirim. Bir dakika. Hı. Şimdi kızlar. Öncelikle burada anlatayım. Şimdi biz e, bu göğsümüzü temsil eden yuvarlağı tam ortadan ikiye bölmüştük ya, hani işaretlerimizi almıştık. Yine buradan yukarıya şöyle oval bir hat çizerek bunu ikiye ayırıyoruz. Sonra bu altta kalan kısmı da yine ikiye ayırıyoruz. İki tane elimizde üçgen oluyor. Bir dakika, niye böyle oldu bu? Netlesin bir. Tamam. Daha sonrasında bu üstteki yuvarlağı kesiyoruz. Yani bunu komple alıp kesiyoruz diyelim, tamam mı? Sonra geliyoruz bu alttaki iki tane üçgenin kenarlarını, yani şu iç kısımlarını, e, video kesildi. O yüzden bu kap kısmını baştan anlatacağım arkadaşlar. E, şimdi bu kalıp üzerinde göğsümüzü temsil eden yuvarlağın, bir dakika netlesin. Göğsümüzü temsil eden yuvarlağı tam ortadan ikiye ayırmıştık, yani işaretlerimizi almıştık. Yine o işaretlerden yukarıya e, oval olacak şekilde bir çizgi çiziyoruz. Altta kalan kısmı da bu şekilde ikiye ayırıyoruz. Sonra bunun kopyasını alın. Gelin. E, bütün bu ortadan ve e, üstten çizdiğimiz çizgileri kesin. Sonra bu içte kalan kısımları düz şekilde kestik ya, onları dışarıya doğru bombeli olacak şekilde hiç şu üst kısma pay vermeyin. Sadece şu orta kısma pay verin. Hatta yakından göstereyim. Bir dakika. Şöyle. Bir dakika, burayı netleyeyim bir.
Şimdi bunu kestik ya tam ortadan. Burası düz. Burası şöyle dümdüzdü. Şöyle hatta. Ben ne yaptım? Geldim bunu tam bu orta kısmından dışarıya doğru yükselttim. Bu kısmını yuvarlak bir hat ile yine köşelerle birleştirdim. Dış e, kısımlara, şuralara falan dokunmanıza gerek yok. İsterseniz şuraları çok hafif birazcık daha yükseltebilirsiniz. Ve sonrasında bunu dikerken önce bu alt kısmı şu ortadan birleştiriyoruz. Daha sonrasında ölçülerinizi kontrol edin bu arada. Üstteki parçayla birleştiriyoruz. Şimdi bunu uygulamalı anlatacağım. Bir dakika. Yine bir netlesin. Şimdi <clears throat> şu bandı bir çıkartayım ben. Şimdi bakın bu şöyle bir göğüs kabı. Ben bunu bir ölçüye göre yapmadım. Sadece size göstermek için daha büyük, yani bundan daha büyük bir şekilde kestim. Bu şekilde yaptım. Şimdi bu kısmı neden bombeli yapıyoruz ona geçelim. Bu kısmı bombeli yapıyoruz. Çünkü biz bunu diktiğimizde eğer bu düz olursa dümdüz kalır. Ama bu kısma ortadan bu şekilde bir bombe verdiğimizde böyle bunu biz diktik, üst tarafla da birleştirdik. Bu şekilde bir kap ortaya çıkıyor. Eğer burayı düz şekilde bırakıp o şekilde kesip dikseydik burası dümdüz kalacaktı. Yani bu yuvarlak hattı ve e, o göğsü içine alacak kabı yapamayacaktık, olmayacaktı. Böyle dümdüz duracaktı. Hem bizi rahatsız edecekti hem de e, memeyi içine alamayacaktı. Çünkü burada bir alan yok. Düz olsaydı burada bir alan olmayacaktı. Bu şekilde dış kısımlara dediğim gibi ellemiyoruz. Bunu önce benim gibi böyle bir kağıtta pratiğini yapın. Sonra isterseniz direkt kendi üzerinizden de bunu yapabilirsiniz. Bu kağıt bantları oluyor ya hani, onları kendi e, üzerinize böyle bir e, streç film gibi böyle bir hmm, bir şeyle, yani kıyafetinizde kalmayacak bir şeyle, yapışmayacak bir şeyle e, kaplayın bedeninize. Sonra üzerine böyle kağıt bantla e, o streç filmin üstünden göğsünüzü kağıt bantla her tarafını böyle üst üste gelecek şekilde bantlayın. Sonrasında e, şu görüntüyü elde edecek şekilde kendi üzerinizden çizin. Sonrasında bu üçgen kısımları, bu e, üstteki tek olan parçayı vesaire de yine kendi göğsünüzün üzerinden çizin ve sonrasında onu alıp buralardan kesin. O zaman işte ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Ee, umarım bu kısmı da iyi anlatabilmişimdir. Ee, sanırım tam anlatamadım ama İnşallah anlamışsınızdır. Eğer anlamadıysanız bu kısmı yorumlara yazabilirsiniz. Ee, artık bir şey üzerinde e, canlı canlı göstereceğim. Herhangi bir şey üzerinde artık bir yastık mı olur, artık bir manken gibi küçük bir şey yaparım herhalde. O şekilde daha sonrasında yine bir bu konuyu ele alırız. Ee, bu kalıplarla ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi anlamadığınız kısımları yorumlarda belirtin. Eğer hepsini anladıysanız da bana kalp bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın, kolay gelsin. Bay bay.